Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Fen Bilgisi Öğretmenliği bölümü okuyorum. Sizlere tuzlu su çözeltisi yani antiseptik ağız gargarası hazırlayacağım. Şimdi sorumuza bakalım. Diş ağrısı problemi olan Anıl, evde ilaç olmadığı için tuzlu su çözeltisi hazırlayarak bu ağrıyı giderecektir. Bunun için yirmi gram tuz yani N A C L ve iki yüz mililitre olana kadar su gerekmektedir. Buna göre hazırlayacağı bu çözeltinin kütle bölü hacim yüzdesi kaçtır? iki yüz mililitre su bir su bardağı hacmine, yirmi gram tuz dört çay kaşığı hacmine denk gelmektedir. Çözüme bakır, bakarsanız gördüğünüz üzere yirmi gram N A C L bölü iki yüz mililitre çözelti yüzde onluk bir kütle hacim yüzdesine denk gelecektir. Şimdi deneyimize geçelim. Önce dört çay kaşığı tuz atıyoruz. Sonra üzerine bardağımız dolana kadar su ekliyoruz. Gördüğünüz gibi özellikleri her tarafında aynı olan homojen bir tuzlu su çözeltisi hazırladım.